Selam arkadaşlar, yeni bir soruyla beraberiz. Çok güzel bir hesaplama sorusu, kimyasal hesaplamalar, aktiflik diye de düşünebilirsiniz. Buyurun beraber başlayalım. Sorumuzda ne var elimizde? Aktifliği farklı olan metallerimiz var. Altın, alüminyum, magnezyum. yüz yirmi gramlık alaşımın kırk gramı H C L sulu çözeltisine, kırk gramı sodyum hidroksit sulu çözeltisine atılıyor. Şimdi burada sodyum hidroksite kırk gram atılıyor, H C L kırk atılıyor ya. Hocam bunların homojen dağıldığını, içindeki metallerin kütlece yüzdelerin eşit olduğunu bilmem lazım. Tepkimeler tamamlandıktan sonra H C L çözeltisinde sekiz gram, N A O H çözeltisinde on gram metal kaldığı gözleniyor kütlece yüzdeleri. Hocam önce şunu konuşalım. Altın dediğim şey tam soy metaldir. Tam soy. Alüminyum dediğim şey amfoter metaldir. Hem asitlerle hem bazlarla tepkime verir. Magnezyum dediğim şey aktif metaldir. Ben buraya H C L yazsam, bir de sodyum hidroksit yazsam, bunların tepkime verip vermeme durumlarını konuşsam. Altın bununla da tepkime vermiyor, bununla da vermiyor. Ama alüminyum her ikisiyle de tepkime veriyor. Magnezyum H C L ile veriyor ama bununla tepkime vermiyor. Hocam o zaman ben geleceğim. Şunu çok rahatlıkla halletmem lazım. Yani bu ikisiyle de tepkime veriyor ya. O zaman ben buradan yola çıkacağım veya sen şunu diyebilirsin. Bu ikisiyle de tepkime vermiyor. Ben buradan yola çıkarım. Hiç önemli değil. kırk gram var. Bunu H C L'nin içine attım. H C L ile kim tepkime veriyor? Bu ikisi de tepkime veriyor. Bu ikisi de tepkime verdiğine göre vermeyen ne? A U. Ne kadar var? sekiz gram kaldığı gözleniyor diyor. O zaman bu sekiz gram kimdir? A U'dur. Altının miktarı sekiz grammış. Peki dönüyorum. Bu kırk gramı sodyum hidroksitin içine attığım zaman sodyum hidroksitle kim tepkime veriyor? Sadece A L tepkime veriyor. A L tepkime verir. Peki geriye kalan kaç gram? on gram. Bu on gram kimdir peki? Elimdeki A U ile M G'dir. E peki ben A U'nun on gram, sekiz gram olduğunu buldum. O zaman M G'ye kaç gram kaldı? iki gram kaldı. Toplam on olacaktı. sekiz gram A U oldu. Geriye de kırk gramın on gram bunlarsa otuz gramı da alüminyum oldu. Peki kırkta otuz ne yapar? dörtte üç, yüzde yetmiş beş yaptı zaten. Geriye ne kaldı? kırkta iki dediğim şey hocam Yüzde kaçtır? Yüzde beştir. Geriye de yüzde yirmi kaldı. Hocam amfoterler hem kuvvetli asitlerle hem kuvvetli bazlarla, zayıf asitlerle de tepkime verirler. Yarı soylar sadece oksijeni olan kuvvetli asitlerle tepkime verirler. Burada dikkatli olmalıyız. Hangi asit ve bazlarla hangi gazların açığa çıktığını detaylı bilmemiz gerekiyor. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.